Diyabet, diğer adıyla şeker hastalığı sık görülür ve ciddi sonuçlara yol açar. Pankreasın ürettiği insülin yetersizliği veya etkisizliğinden kaynaklanır. İnsülin olmayınca besinlerle aldığımız şeker ve diğer besin unsurları ihtiyaç duyan hücrelere giremez. Böylelikle hücreler şekersizlik çekerken kanda şeker normal değerlerin üstüne çıkar. Kanda şekerin çok artması zehir etkisi yaratır ve vücudun tüm hücrelerini tahrip eder. ABDULSELAM AKBULUT 42 yaşında, şeker ve kolesterol hastası. Bu hastalığa bağlı halsizlik yaşayan Abdülselam Bey, tıbbi destekten sonuç alamayınca Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
2 senedir kolesterol ve şekerim vardı. Yani bir türlü düşmedi. Kolesterol için baş ağrısı çekiyordum. Yani büyük bir huzursuzluk veriyordu. Şeker, tatlı şeyleri kestim ben. Kesinlikle bu yaklaşık 2 senedir kullanmadım. Önlem aldım ben ama kolesterol bayağı yüksekti. 600 lira çıkmıştı. Böyle bir baş ağrısı, sürekli böyle yürüdüğümde sersem gibiydim. Böyle yolumu kaybederdim. 3 ay kullandım. Hakikaten bu 3 ayın içinde artık tıp ilaçları bayağı düşürdüm. Yani. İlaçları kullandım, hakikaten biraz kilo verdim. Baş ağrısı gitti. İşte o stres, sıkıntılar komple gitti yani. Ben o yüzden yani çok rahatım. Yani kolesterolle, şekerle ilgili şu anda hiçbir şikayetim kalmadı. Yani kendimi çok güzel, dinç hissediyorum. Yani hakikaten güzel bir şey.